Merhaba arkadaşlar, Myriad S4 League oynuyor'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. <laughs> Bölümün adını söylemeye hiç uğraşmadım. Dikkat ederseniz unuttum çünkü yine daha videoları dün çekip koymuş olmama rağmen. Neyse 23 falandır herhalde, 22 falan. Bu bölümlerde biliyorsunuz arkadaşlar Hero rehberi üzerine videolar çekiyorum. Hero rehberindeki hero'ları tanıtıyorum. Dün zaten Invader'la Defender'ı anlatmıştım. Bugün arkadaşlar sırada Healer'ı anlatayım dedim. CV'de çekemiyorum. Çünkü saat biraz erken ve bizim klanımız bu saatte pek açık, pek şey olmuyor. Kalabalık olmuyor. O yüzden bir CV ayarlayamadım arkadaşlar. Şimdi de burada çekiyorum. Biraz da hastayım. <laughs> Kusura bakmayın, sesim kısık, işte ateşim var, <laughs> burnum falan akıyor, klasik hastalığım. Ona rağmen girip bir çekmeyi deneyeyim dedim. Takımdaki adamlar ne yapıyor? Biri Defender, bir tanesi geziyor. Anlayamadım ben. Heal'layacak adam da yok açıkçası. Atağa <laughs> çıkmıyorlar çünkü bizimkiler. Öyle olunca biraz nasıl anlatacağım bilemedim. Şimdi arkadaşlar silahlardan bahsedeyim ben. Genelde arkadaşlar, oha lag. <laughs> Silah, healer'ın aldığı silah Mind Heal'dır <laughs> genelde. Yani genelde o silahı alıyor doğal olarak. Daha sonra bir uzak dövüş silahı alıyor ve bir de yakın dövüş silahı iyi olur. Ben hem hız versin hem de yakından beni şey etsin diye, ne denir, korumama yardımcı olsun diye dagger aldım arkadaşlar. Hem de damage'ı da yüksek. Böyle yapmasaydım iyiydi bu arada. Neyse arkadaşlar, işte skill olarak da tabii ki de takımınızı en uzun süre ayakta tutmanız için sizin de ayakta kalmanız lazım. O yüzden HP artı 30 aldım. Zaten Hero rehberinde de silahlar buna yakın. Yani Mind Heal, işte skill olarak da HP artı yakın dövüş ve uzak dövüş silahı var. Ben de böyle aldım. Karşı tarafta da bir healer var. Genelde Türk serverında pek healer görmeye alışık değilim aslında. Diğer hiçbir şeyi görmeye alışık değilim Striker'dan başka da. Şaşırdım şimdi. Neyse işte arkadaşlar. Healer'ın amacı zaten basit. Oha yani ne biçim <laughs> düştüm. Zaten basit arkadaşlar. İsminden de yeterince anlaşılıyor. Striker'ınızı atak boyunca, yani topu kaleye ulaştırana kadar ayakta tutmanız lazım. Ama tabii ki sadece bunu yaparsanız da muhtemelen yenilirsiniz. Bazı farklı şeyler de yapmanız lazım yani arkadaşlar. Aynı Invader'da olduğu gibi sürekli hareket halinde olmanız lazım ve hani sadece Striker'ınıza can basmak yerine biraz da önündeki şeyleri, düşmanları almanız lazım arkadaşlar. Öldürmeniz lazım. Basit zaten. Silahlarını da söyledim. Dediğim gibi <laughs> her videoda dediğim gibi aslında biraz izleyerek öğrenmeniz lazım. Çünkü pek anlatılacak şeyler değil bunlar. Aynı zamanda normalde Invader olarak oynadığım için de <laughs> gördüğünüz gibi Invader'lık da ağır basıyor yani. <laughs> Striker'ım öldüğü zaman geri çekilmek yerine daha çok oradaki defansı öldürmeye çalışıyorum. <laughs> Alıştığı zaman insan bırakamıyor tabi. Şöyle bir tüyo verebilirim healer'lık hakkında. Heal'ınız arkadaşlar kritik gitmesi için aynı düzlemde olmanız gerekiyor. Yani üzerine falan getirmenize gerek yok imleci heal basmak istediğiniz kişinin. Sadece aynı düzlemde olmanız gerekiyor. Örneğin adam köprünün üzerindeyken ben buradan basarsam o kritik girmez ve canı çok fazla dolmaz. Ama mesela şu an gördüğünüz gibi görmüyorsunuz <laughs> daha doğrusu. Ben ve takım arkadaşım aynı düzlemdeyken basarsam ona kritik olarak alır canları ve canı daha çok dolar. Tabi bunlar kaptırıp gittiği için pek basılmıyor can. Gördüğünüz gibi aynı düzlemdeyken kritik geliyor. Şu arkadaşın da ne yapmaya çalıştığını anlamadım ben. Ama tabi merminiz bittiği zaman yapabileceğiniz pek bir şey kalmıyor healer olarak. Adı üstünde yani <laughs> merminiz bittiği zaman doldurmanız gerekiyor ki doldurana kadar da bayağı bir vakit geçiyor. Aslında fazla değil reload şeyi. Nasıl diyeyim, cooldown mı denilebilir bilmiyorum yani. Reload yaparken fazla zaman geçmiyor ama yani doğal olarak 6 kişi sizin striker'ınıza saldırırken pek hani zamanın büyük bir önemi var. O yüzden reload bayağı bir dezavantaj sağlıyor size. Aynı zamanda range'i de bayağı bir yüksek hani gördüğünüz gibi. Ama hemen aranıza başka bir geçerse ona can basmaya başlıyor. Kontrol etmesi bayağı bir zor <laughs> kısacası. Aa, bomba geldi, bomba geldi, bomba, bomba, bomba.
Evet, ben de öldüm. En azından yeterince ayakta tuttuğuma inanıyorum ama gol olmadı. Bu arada skill kısmına HP artı 30 yerine o <laughs> yabancı adama can basmaya çalıştım, karşı taraftaki adama ya, lanet olsun. Kanat da alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun nedeni de dediğim gibi hani aynı düzlemde olduğunuz zaman heal'ın kritik can doldurması. Kanatla striker'ınızla aynı düzleme rahatça gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede de sürekli kritik can basarsınız ve striker'ınızın ölümü daha zorlaşır. Siz de daha rahat can basarsınız. Ki tünelde vesaire çok rahat heal yapılabiliyor. Heal yani can basılabiliyor. Station 2'de heal pek stabil değil. Çünkü hani Station 2 aynı sürekli takım arkadaşlarınızla aynı düzlemde durabileceğiniz bir map değil. Çünkü hani inişler var, çıkışlar var. İşte bu tür boşluklar var. Aşağı düşebileceğiniz yerler. O yüzden hani Station 2'de kanat alırsanız daha mantıklı gibi geliyor bana. Aynı zamanda metalik de alabilirsiniz arkadaşlar. Hani siz canınızı doldurursunuz striker'ınıza can basmadığınız zamanlarda. O da aslında güzel bir taktik olur ama tabii ne kadar stabil olur dediğim gibi bilmiyorum, bilemiyorum. Yani healer'lık hakkında verebileceğim fazla bir bilgi yok çünkü hem fazla kullanılmıyor hem de hani ama bu odada nedense çok varmış. Hem fazla kullanılmıyor arkadaşlar hem de benim pek bir bilgim yok. İşte sadece Türk serverında tanıdığım birkaç kişi var healer olarak oynayan. Çok da hoş oynuyorlar, iyi oynuyorlar <laughs> yani. Onlardan gördüğüm kadarıyla ben de size aktarıyorum. Umarım yardımım dokunmuştur arkadaşlar. Kısa bir bölüm oldu, farkındayım. Ama hani dediğim gibi, demin dediğim gibi healer'lık hakkında verilebilecek pek bir bilgi yok. Neyse zaten ilk yarıda oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar diliyorum.